Bir grubu öğrencilerden papatyalar karşımızda ve onların sevgili anne ve babaları bizimle birlikte. Evet, başarılar çocuklar. Gülümseyip el sallamak ister misiniz? Buradayım, bana bakın. Teşekkür ederim. Hadi bakalım, şimdi siz konsantre olun ve başlıyoruz.
Evet, uzun duruşları göster. Ve kol. İndirdim. Diğer kol. İndirdim. İki kol. İndirdim. İki kol. Şimdi uçuyorum. Uç, uç, uç. Vup. Göster pliye dizlerini. Tekrar. Uç, uç, uç. Ayaklar çizgi oldu. Güzel poz göster. Kol.
Harikasınız. Teşekkür ederim. <clears throat> Evet, ikinci hareketimiz nedir?
Jumps yapıyoruz.
Jumps.
Ayaklarını bakalım.
O zaman hadi bakalım siz de söyleyin ne yapıyoruz?
Kapat.
Jumps. Söyleyin bakalım. Jumps. Bir daha. Jumps. E, çok eğlenceli değil mi söylemek? Söyleyin. Jumps. Tamam, çok eğlendik. Hadi bakalım.
Haydi bakalım. Zıplıyoruz. Ayaklar kapalı. Dik duruşlarını göster. Uza yukarıya. Ve pliye. Zıpla. Alkış. El bende. Pliye. Zıpla. Poz.
Wow. Şimdi evet. Cansu hocam tek tek zıplamalarını istiyorum.
Evet, elleri eline koy.
Hadi elle beline koy.
Tek tek zıplayalım. Aslı zıpla bakalım.
Şimdi bana bakabilirsin. Bak böyle telefona bakabilirsin. Evet, şimdi çok sık yukarı zıpla bakalım hadi.
Pliye. Zıpla.
Biraz daha uç uç. Aferin. Hadi sen zıpla.
Derya zıpla.
Bravo. Hadi bakalım zıpla.
Vup.
Aferin. Aferin. Hadi. Evet. Hadi dizlerini ger bakalım.
Zıpla.
Hadi zıpla. Aferin.
Zıplasana yukarı doğru.
Korkmayın. Atın kendinizi yukarı.
Zıpla.
Evet. Heyecan yok.
Evet.
Aferin. Wow. Hadi bakalım. Teşekkür. Kocaman bir alkış alalım. Evet. Tamam.
Denge oyunumuzu oynuyoruz. Aç bakalım kollarını.
Aa, hadi bakalım aç ellerini.
Ayaklarına dikkat et. Uzun duruşla. Ve koş parmak ucunda. Koş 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 koş. Uza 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 uza. Dikkat.
Denge. İndirdim. Tekrar yapıyorum. Şimdi diğer ayakla. Koş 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 koş. Boyunlar. Uza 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 uza. Denge. İndirdim. Şimdi tekrar. Koş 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 koş. Denge. Zıplıyorum. Zıpla, zıpla, zıpla. Kollar aşağıda. Yukarı.
Wow! İnanılmaz.
Kapat.
Teşekkür ederiz. Evet, şimdi papatya dansını bize gösterin bakalım.
Hadi bakalım dans kulisimize koşalım. Papatya dansımızı yapıyoruz. Sıradan çıkmadan.
Aç bakalım ellerini yana, kollarını.
Aç kollarını.
Evet. Şöyle. Balerin boyunu gösterebilir misin?
Üç, dört, koş. Uza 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 boyunlar. Dik dur. Parmak ucunda bir parmak ucunda. Parmak ucunda eğ. Uzun dur. Hazır ayaklar. Çizgi ve kol. Aç. Kol. Aç. Kol. Aç.
Bas tut geliyor.
Ve bas. Boyuna bak. Baş çevir. Topuklarına dikkat et. Baş çevir. Ayaklarımı düzeltiyorum.
Dönüyoruz.
Kapadım.
Hop.
Bir, iki, dört. Bir, uza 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 iki, dört. Bir, iki, dört. Bir, iki.
Küs barış.
El belde. Küs. Barış. Bir, iki, üç. Müziği duy. Küs. Barış. Bir, iki, üç.
Kafe.
El belde. Açıl. Susam. Açıl. Kapan. Susam. Çizgi ayak. Aç. Kapa.
Sallan.
Sallan. Omuz göster. Baş. Omuz.
Topuk geliyor.
Ve göster topuk. Kapadım. Göster topuk. Kapadım.
Öpücük.
Mua. Açtım. Diğer. Mua. Ayaklarımızı düzeltiyoruz. İki. Mua. Kol kapat. Dön. Yat yere.
Harika bir